Kış aylarında Erzincan'da yüzebileceğiniz tek yer olan Olimpik Yüzme Havuzu'ndayım. Konum olarak Akşemsettin Mahallesi'nde. Havuzu, spor salonunu detaylı bir şekilde inceleyelim arkadaşlar. Hadi başlayalım. Her seans 1 saat sürüyormuş. Şu anki seansta havuz bomboş bu arada. Dikkatimi çeken oldu. Koskoca havuzda iki kişi var şu anda. Tabii ki dolu olduğu saatler de vardır ama şu havuz yani başka bir şehirde olsa inanın adım atacak yer kalmaz burada. Burada üşüme ihtimaliniz yok. 26-28 derece arası değişiyormuş havuzun sıcaklığı. Yüzüme sıcaklığı vuruyor zaten şu anda. 18 yaş altı için kurslar ücretsiz burada. Erzincan'daki ilkokul müdürlerimize de seslenmek istiyorum. Yüzme bilmeyen kalmasın projesi kapsamında ilkokul öğrencilerine okul saatleri içerisinde havuza getirerek eğitim aldırabilirler. Havuzun yaş sınırı 6 yaş üstü. Her çocuk gelip havuzdan faydalanabilir. Kurs kayıtları her ayın 15'i ve 17'sinde E-Devlet üzerinden, spor bilgi sistemi üzerinden yapılıyormuş kayıtlar. Havuzun telefon numarasını gönderinin altına bırakıyorum. Kafanıza ne takılıyorsa arayıp sorabilirsiniz. Haftanın her günü kadın seansları da bulunmaktaymış. Bu seanslarda kadın can kurtaran, kadın antrenör görev yapmaktaymış. Havuzda kadınlı erkekli karma seans yok. Bakım onarım için pazartesi günleri kapalı, diğer günler sabah 9 akşam 9 havuz açık. Havuz kullanımı için gerekli olan malzemeler mayo, bone, havlu, terlik arkadaşlar. 18 yaş altı kurslar ücretsiz ama genel olarak fiyatları vereyim ben size. Yüzmek için gelenler için fiyatları vereyim. Tek giriş yetişkin 100 TL, öğrenci 75 TL. Abonelikler 1 aylık 600 TL, 3 aylık 1200 TL, 6 aylık 1920 TL, 1 yıllık 2670 TL. 18 yaş üzeri kayıt yaptırdığında antrenör eşliğinde eğitim de alabilir. Soyunma odasını da göstereyim. Her yer pırıl pırıl gerçekten. Erzincan Gençlik ve İl Spor Müdürlüğü burada gerçekten mükemmel bir hizmet veriyor. Hemşerilerim gereken ilgiyi bu videodan sonra umarım gösterir. Otomatik zorunlu duş sistemi var burada. Hem girerken hem çıkarken otomatik çalışıyor. Fitness salonu akşam 4 ve 6 arası sporculara aitmiş. Geri kalan saatlerde halkımız faydalanabilir. Pazartesi günleri kapalı. Aylık 400 TL, 3 aylık 1000 TL, 6 aylık 2500 TL, 1 yıllık da 4000 TL. Olimpik Yüzme Havuzu Müdürümüz Ahmet Tüysüz ve ekibi beni çok iyi karşıladılar. Bu videoyu çekmem için bana çok yardımcı oldular. Onlara da çok teşekkür ederim. Bakın seans saatleri ve günleri de yazıyor girişte. Sayfamı takip etmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.